Neden Yuki Amy aldım? Yuki Amy almak isteyenler için bir video çekmeye karar verdim. Arabayı iki gündür falan deniyorum. Önce böyle bir dışından başlayalım. Özelliklerinden bahsedelim. Sonra da içine girip bir tur atalım. Anahtarımızda üç tane düğmemiz var. Bir tanesi aracın nerede olduğunu göstermek için size ama sesi çıkmıyor. Hoparlör olmasına rağmen onu söyleyeyim. Diğeri kapatma, diğeri de açma tuşumuz. Kapatma ve açma tuşuna ikişer kere bastığımızda aynaları da açıp kapatıyor bu arada. Ya Aracın elektrikli olduğunu söylemiş miydim bilmiyorum ama çoğunuz biliyorsunuzdur zaten. Araçta beş kapımız var. Bir tanesi de bagaj. Bagaj için burada bir kolumuz var. O kolu çektikten sonra bagajımız açılıyor. Sonrasında böyle kaldırmanız yeterli. Çok küçük bir bagajımız var ama arka koltukları buralardan indirip büyük bir bagaja çevirip iki kişi seyahat edebilirsiniz. Şarj cihazını gösterelim buraya kadar gelmişken. Şöyle küçük bir şarj cihazımız var. Ev prizleriyle uyumlu.